Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'da e, sekiz versus sekiz oynayacağız ama hangi silah alacağımızı çok belirleyecek. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Hemen bakalım. Bakalım M dört mü al verecek, Scar mı al diyecek, yoksa A K M mi al diyecek. Hadi Scar gelsin. Ve Scar geldi. Aynen. Scar geldi arkadaşlar. Ve bomba kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız onu belirleyecek. Şimdi ben de onu hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bomba kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? Ve bunu da çark belirleyecek. Hemen çekelim. Bakalım kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? sekiz versus sekiz. Kullanmayacağız. Aynen kullanmayacağız arkadaşlar. Ve Kay kayabilir miyiz, kayamaz mıyız onu da belirleyecek çark. Ama onu geçelim. Evet arkadaşlar, kayabilir miyiz, kayamaz mıyız onu da belirliyor. Bakalım ne diyecek. Bakalım kayabilir, kayabilir miyiz, kayamaz. Kayamay, kayamayız. Yani kaymayacağız arkadaşlar. Aynen kayamayız. Ve e, dürbünde ne olacak? Lazer nişangah mı? Lazer, e, lazer nişangah mı olacak? Yoksa şey mi olacak? sekiz x mi, dört x mi, iki x mi onu da belirleyecek. Ve arkadaşlar e, hangi şeyi de kullanacağımızı da belirliyor. E, hangi dürbün kullanacağız? Ay, a, ben buraya sekiz x yerine altı x yazacaktım. Neyse sekiz x yoktu arkadaşlar. Yok oldu sekiz versus sekizde. Neyse e, sekiz x gelince altı x diyelim biz. Bakalım ne gelecek. Dürbün olarak. Bakalım hayır altı x gelsin ve dört x. Aynen dört x gelecek. Tamam, dört x kullanacağız. Arkadaşlar dört, arkadaşlar dört x kullanacağız ve P U B G'ye geçelim. Arkadaşlar hemen başlayalım. Hemen şimdi mühimmata geliyoruz Scar'dan. Hemen Scar'dan nişangah sekiz altı x'te üç x dört x. Aynen dört x'i kullanacağız. Eee Scar bu. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Aa, burada bak M dört falan da vardı. M dört aşağıdaydı. Ha bak ve M dört yüz on altı da vardı. Ama bize Scar çıktı. O yüzden Scar'ı kullanacağız. Ve geçelim. Arkadaşlar takımımız doluyor. Daha şunu bir biz şunu bir kapatalım. Heh. Arkadaşlar e, şeyimiz doluyor.
Ee, buradan efsanevi ikiliye de abone olun. Sait Arda'ya da abone olun. Hepiniz e, şimdi hepinizi seviyorum ve başlıyor. Şimdi otuz sekiz level var, kırk altı level var. E, bize bakayım. Aynen bende o kırk altı level var. otuz üç level var. otuz level olan var. otuz sekiz level olan var. yirmi bir level var. Olan var. on altı düştü. Ve bence bizim takım daha iyi ya. Evet. Arkadaşlar kaymak dediğimiz işte kaymak arkadaşlar şu. Şöyle kayamayacağız arkadaşlar. Ve bomba falan kullanmayacağız. Bomba bak burada. Böyle atarım bari. Sadece çıkar pompalı kullanabiliriz. Pompalı var da arkadaşlar, ne çıkarsa çıksın. Şimdi lan dur. Lan ben al. Abi ben o zaman dürbün. Ben yanlışlıkla altı x almıştım bunu. Lan dur, bomba atıyorlar. Şimdi aa bak aa, aa, gel lan buraya. Gel lan buraya. Aynen birisini aldık. Şimdi bir de şurada var bir tane. Hemen şuna da gidip alalım.
Red team is unstoppable.
Burası doğduğu yerler. Aynen kaç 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 kaç. Onun daha koruması var. Tabii şimdi gitmiştir koruması. Aynen. Lan kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan lan lan. Aynen. Oy.
Killing spree for the blue team.
Oğlum abi arkada atıyorum ben şu an. Lan adam varmış. Şimdi şuradan giderek. Ay gidelim. <laughs> Gidelim. Bakalım. Aa o da orada da. Lan öldürdüler. Tam biz şu an iyiyiz. Tamam. Şuradan gidiyoruz. on dokuz karşı on yedi.
Killing spree for the red team.
Abi yeniliyoruz. Lan yeniliyoruz, yeniliyoruz.
Killing spree for the red team.
Aa, aa tamam. La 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 la. <gasps> Abi. Abi dur şimdi. Şuradan biz e, girelim şuradan. Ayı. Bomba kullanır mı? Yok abi bomba kullanmayacağız. Onu dedik.
Killing spree for the blue team.
Hemen şöyle. Nerede? Neredesiniz? Lan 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 lan. Abi karşıma birden çıktı. Yemin ederim karşıma birden çıktı. Neyse beş kil, beş kilim vardı.
Nisan. Lazerimiz olması iyi arkadaşlar. Bakın lazerimiz var. Bir de gözüküyor mu bilemem. Yoksa. Lan dur. Hemen suya gidelim. Suda olması lazım. Aa Allah. Lan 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 lan, adam var, adam var. Zaten bak kurmaları var onda. beş saniye bekleyelim. Heh daha. Gel lan buraya. Yedireş.
The blue team is in the lead.
Evet. Öldürdük. Lan. Daha şeyimiz yok. Lan abi aşağıdaymış.
Killing spree for the blue team!
Onu ben görmedim. Ben de diyorum neden şey olmadı.
Killing spree for the blue team!
Şu an öndeyiz. kırk. Aa. Oldu. Hop. Hop. Lan oğlum. Bunu Uzi ile öldürdü. Lan siz kimi Uzi ile öldürüyorsunuz farkında değil. Oha bombalar atıyorlar. Aa, biraz vurdum. Aa oradaymış. Biz mavi takım olduk arkadaşlar. Lan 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 lan. Lan bomba varmış. Az önce otuz bir kilimiz vardı. elli beş kilimiz var. Hadi.
Killing spree for the red team!
Hadi yaparız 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 yaparız. Hop kay kaymayacağız arkadaşlar. Kaymayı ben size gösterdim. Bixi'yi öldürdüm de diğer bir M dört de avladı. Aksa ben neden Scar dedim? Çünkü Scar'ın level'ı çok yüksek bende. O yüzden Scar dedim. <gasps> Aa. Orada. Aa gelin buraya. Lan. Lan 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 lan. Lan canım az canım az canım az canım az. on kilim var, on kilim var lan. Sakın sakın daha bazı arkadaşlarım otuz kili falan var. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan. Abi koruması daha gitmemiş. Tam sekiz kişi daha öldürürsek kazanıyoruz bu maçı.
Half of the match is over, and the blue team
sekiz ve sekiz. Aa, orada. Hop. Hadi ben şuradan gidiyorum.
Soldan. Aa, böyle bir delilik olmaz.
The blue team is killing spree for the red team.
Abi ben siz yürek mi yedireceğim? Aynen. Aa. Abi bir kişi daha alsak onu da ben alayım bari. Bari onu da ben alayım lan. Bari onu da ben alayım lan. Lan siz koy. Ve altı, dört, dokuz son darbeyi buldu. on üç leşimiz var. Bak e, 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 bize en çok bulan şeymiş. yirmi üç kişi vurmuş. Bak on üç kişi vurmuşum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Ee, bugün Çarkıfelek oynadık. Hatta tekrardan oynayalım ya. Bu sefer bu sefer Scar'ın en güçlü. Bu sefer M dört yüz on altı ile oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi M dört yüz on altı ile oynayacağız. Bu da e, Scar'ın aynı mermiyi paylaşıyor. Scar da beş elli altı ile. E, M dört yüz on altı ile beş elli altı ile. Bakın bu, bu P U B G'nin en iyi silahından bir tanesi. Abi çok havalı gözüküyor şöyle. Yok böyle. Neyse hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar başlıyoruz. otuz kere varız. E, bizim takım bence daha güzel. Diyeceğim de bakayım. Aynen daha güzel ya. Onlar yok yok yok, onlarınki daha güzel. Onlarınki daha... Oo, bizde elli bir seviye varmış. Tam bizimki daha güzel. O elli bir seviyeliği ben görmedim. Neyse hemen oyuna geçince size söyleyeceğim. M dört yüz on altı ile oynuyorum bu sefer. Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Bunu da kayabiliriz. Bunu da bombada kullanırız. Çünkü bunda çarkı belirlemedi. Hop. Şöyle bombamızı attık bir tane. Hop. Hop şöyle. Bir kişiyi öldürdük. Aa, lan! Lan yedi, yedi has canı kalmış. Ha, şöyle hop. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Öndeler, öndeler, öndeler. Bunu kaybedebiliriz. Lan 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 lan. Gel lan buraya. Al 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 al. Pompalıyla da alacağım valla. Of. M dört al. Tam avuk. <gasps> Abi avuk bulduk. Lan lan. Abi arkamdaymış. Al, la, avuk almıştım. Neyse. M dörtte dalacağız valla adamlara. Uy, gördük. Görüyorum. Sen kimin arkadaşını öldürüyorsun? İkinci yaşımız. Lan lan. Al, benim arkadaşım da arkadan vurdu.
Ben gel gelmeye valla işinizden geçerim. Oradalar mı? Oradalar mı lan? Aa, oradalar. Orada bir tane gördüm ben. Aa, lan kafamdan vurdu. doksan üç canı kalmış zaten, az vurmuşsun. Neyse şöyle gidelim. Aa, orada yok, ölmüş o. O yüzden. Hop. <gasps> Ay. Şimdi şöyle. Al lan, lan sen git lan buradan. Aynen.
Killing spree for the red team.
Ha, bunu yeniliyoruz.
Red team is unstoppable.
Biz yirmi üç, onlar otuz beş.
Red team. The red team is unstoppable.
yirmi dört, yirmi beş. Var şuradan bir. Aa bak, biri mermi azalmış. Neden hiç söylemiyorsunuz?
No mercy.
Dördüncü resmimizi de aldık. Bu sefer biraz daha kötü oynuyor. <gasps> O bu kör. Kör insan. Bir insan.
The red team is in the lead.
Abi kırk dört canı kalmış. Neyse şöyle hop.
The blue team is unstoppable.
Dur, e, video ne kadar olmuş ona bakalım. on üç dakika.
The red team is unstoppable. Killing spree for the blue.
Dur. Arkadaşlar baskına gidiyoruz. İşte görüyor. Dur. O bu. No. Oh, <gasps> kör. Aa, Aa beşinci resmi. Aldı.
The red team is unstoppable.
Oy. Dur. Evet. Lan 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 lan. Öldük. Şimdi geliyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan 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 lan, ne oldu? Geliyoruz. Dur. Gelin lan buraya. Allah. Lan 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 lan. Lan adam olun lan, geliyoruz. Allahu Ekber. Öf. Yani birçoğu boşa gitti. Bir şey olmaz. Arkadaşı görmüş şerefsiz. Gelin lan buraya. Lan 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 hiçbir şey değil. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu video burada bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten bitmek üzere kazan. Ondan kadar bay bay.